Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Suriye direnişinin önemli isminden Türkiye'ye çağrı geldi. Kendinizi sınırlarınızdan ibaret görmeyin. Değerli izleyenler, İdlib'de ikamet eden ve Suriye direnişinin önemli isimlerinden Doktor Abdullah El-Muhaysini, bölgede yaşanan son gelişmeler hakkında değerlendirmeler yaptı. Terör devleti İsrail'in Arap ülkelerinin yüz karası Birleşik Arap Emirlikleri ile yaptığı skandal normalleşme anlaşması ile birlikte diğer Arap rejimlerine yapılan anlaşma çağrısını değerlendiren Muhaysini, Siyonist işgalcilerin Arap devletlerine olan bu çağrısının yeni bir şey olmadığını, yaşının İsrail işgalinin yaşı ile aynı yaşta olduğunu belirtti. Bu savaşın Araplar ve işgalci İsrail'in değil, Müslümanların savaşı olduğu değerlendirmesinde bulunan Muhaysini, bu savaşın aslında birçok faydası olduğunu da belirtti. Muhaysini, Siyonistlerin kendilerinden nefret etmeye başladığını, dünya çapında terk edildiklerini, her yerde buğuz edilenler olduklarını, hatta Siyonist yani gaspçı kelimesinin her yerde peşlerinden gittiğini vurguladı. Türkiye ile ilgili değerlendirmeler yapan Doktor Abdullah El-Muhaysini, Arap Müslümanların nezdinde Türkiye'nin devrimlere destek olan, mazlum ve yaralı halklar için en makbul olan ülke olduğunu belirtti. Bugün Arap toplumlarının tamamının gözlerini Türkiye halkına çevirdiğini, Türkiye'ye iltica ettiklerini ifade eden Muhaysini, Türkiye'nin mazlumlara kol kanat gererek oldukça ciddi bir sorumluluk üstlendiğini, sosyal medyada da dünyanın birçok yerindeki Müslümanlarca Türkiye'ye karşı olan sevginin dile getirildiğini ifade etti. Türkiye halkının kendilerini sadece Türkiye sınırlarından ibaret görmemesi gerektiğini kaydeden Muhaysini, Türkiye'nin bugün taşıdığı değerlerin sorumluluğunu, destekçisi olduğu mazlumların Allah'tan sonra tek yardımcısı olduklarını bilmeleri gerektiğini belirtti.